Biz Sayın Hatice Taştan'la 20-25 dakika bir yayın planlamıştık. Tabii saat su gibi akıyor. Yani Kadınlar Günü'nden başlayıp neden bu kadar konu, niye bu kadar görüşüldü, niye bu kadar detaylı görüşüldü, onu da şöyle hemen açıklayayım. Bence çok güzel, hoş bir sohbet oldu. İzleyiciden de gelen yorumlara baktım, birkaç tanesinden olumlu dönüşler var. Hatice Hanım siyasetçi, iş kadını, hukukçu, analiz etme yeteneği çok yüksek. Okuyor, geziyor, çok insanla beraber oluyor. Konuları biraz bu yüzden açmaya, detaylandırmaya. Neden Ankara, neden siyaset, neden belediyeler denilebilir. Onlar da direkt söyleyeyim. Belediye başkanlık adayı vardı. Siyasetçi kendisi. Analiz edecek, yorumlayacak. Burada ismi geçenler oldu. Söz hakkı doğabilir. Haber merkezimiz, stüdyomuz herkese açık efendim. Alırız, konuşuruz, tartışırız. Biz basın medya ile alakalı işimizi yapıyoruz. Hatice Hanım da topluma gördüklerini, yaşadıklarını hukukçu olarak mesajlar veriyor. Çeşitliliğimiz onunla alakalı. Bunu da söylemiş olayım. Efendim son 3-5 dakikamız. Gençlere, çocuklara, kadınlara, gelecek için güzel mesajlar verdiniz. Ben aldım. Hakikaten de şöyle. Bazı kaçırdığım şeyler olmuş. Onları da bilgimi tazeledim. Bana bile faydası oldu söylediklerinizin.
Çok teşekkür ederim. Teveccühünüz.
Birkaç tane son mesaj. Son 3-4 dakika reji dedi, uyardı. Bir de iftar saati geldi. Çünkü yavaş yavaş siz de gideceksiniz.
Yaklaşıyoruz. Evet, bir programımız var.
Vaktiniz de yok.
Partimizin programı.
Programınız var. Partinizin de. Son 3-5 dakikayla.
Şimdi ben aslında mesaj verecek kadar kendimi hiçbir zaman yeterli görmedim. İnanır mısınız Serdar Bey?
Ama konuşurken güzel mesajlar veriyorsunuz.
Evet, mesajlar şöyle ki, çünkü paylaşmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ben bilgi ve birikim konusunda işte bu da bana ait kalsın değil. Paylaştıkça da artan çok şey olur. İnsanlar şunu düşünmeli. Gün ve saat, hayat bugünlük değildir. Zaman hiçbir zaman yanımızda değil. Zaman ya geçmişte kalıyor ya da önümüzde. Zamanı çok iyi kullanmalarını tavsiye ederim. Planlamalarını çok güzel yapsınlar. Bakın devletlerin bile 5, 10, 15 ve 50 yıllık projeksiyonları olur. Yani ben çocuklarıma da söylüyorum, gençlerin hepsine söylüyorum. 30 yaşında hangi yemeği yiyeceksiniz? Hangi arabayı süreceksiniz? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Kendinizi nerede görmek istiyorsanız onun temellerini şimdiden sırt çantanıza, kendinizi kazandıracak, kendinizi geliştirecek her türlü eğitim alın. Ama faydalı eğitimler alın. Gereksiz şeylerle zaman harcamayın. Çünkü zaman ve sağlık, mesela sağlık sıfırların önündeki birdir. Zaman da öyledir. Sonuçta kendini geleceğe hazırlamak adına imkan varsa imkanlarını sonuna kadar kullansınlar. Dil mi öğrenmek istiyorlar? En üst seviyeye çıksınlar. Bir mesleği mi yapmak istiyorlar? Çok iyi araştırsınlar.
Bu mesleği yapabilir miyim? Ne şekilde yaparım? Hayatımı nasıl planlarım? Ha, evlenmek mi istiyor? O zaman doğru kişiyle hayatını birleştirmeyi ben nasıl geçim yaparım, nasıl yaşarım? Yani hayatlarını planlı programlı yaşasınlar. Sadece hayatı gençlikten ibaret zannetmesinler. Bakın genç insanların hayatlarına yön vermek gibi çok büyük bir şansları var. Ben cezaevinde kendi çocuğum yaşında insanları görünce gerçekten çok üzülüyorum. Diyorum ki bu çocuklar da yaşıtları gibi araba sürebilir, yanlarında arkadaşlarıyla kafelerde oturabilir, sinemaya gidebilir, kitap okuyabilir, üniversitenin bahçesinde gitar çalabilir. Ama neden cezaevinde olsun? Üzülüyorsunuz çünkü mesela 45-50 yaşındaki bir insana ben bunu çok söyleyemem. Çünkü o tercihleri belli. Ama 20 yaşındaki bir insanı gördüğümde nerede olursa olsun diyorum ki hayatını planla. Gelecekte nasıl yaşamak istiyorsan, çok sevdiğim bir söz, kolay tercihler ileride zor hayat, zor tercihler gençlikte, zor tercihleri başarmak gelecekte kolay hayat.
Efendim yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok
Keyifli bir program.